Gün içinde verdiğiniz kararların çoğunu siz mi veriyorsunuz? Yoksa bilinçaltınız mı? Farkında olmadan yaptığınız seçimler, tepkiler ve alışkanlıklar. Hepsi bilinçaltınızın birer ürünü olabilir. Bilinçaltı, zihnin sessiz çalışan bölgesidir. Hatırlamadığımız anılar, bastırdığımız duygular, öğrendiğimiz kalıplar burada saklanır. Ve bu bilgiler, davranışlarımızı perde arkasından yönlendirir. Sevmediğiniz biriyle karşılaştığınızda aniden gerginleşmek, hep benzer ilişkileri yaşamak, bazı kararları neden aldığınızı bile bilmeden almak. İşte bunların çoğu bilinçaltı yönlendirmeleridir. Çocuklukta öğrendiğiniz "ben yetersizim" inancı, yetişkinlikte özgüven eksikliğine dönüşebilir. Olumsuz bir deneyim, farkında olmadan sizi risk almaktan alıkoyabilir. Bilinçaltı sizi korumaya çalışır ama bazen bu sizi kısıtlar. Bilinçaltınızı fark etmek, kendinizi tanımanın ilk adımıdır. Fark ettikçe yönlendirilmek yerine yön veren siz olursunuz.